Hanımlar beyler merhabalar. Ee, yeni bir gün ve yine sizle beraberim bir videoyla ama e, şey dün e, aslında bir gün önceki videoyu koy, koymakta bir problem yaşadık. E, o video e, dün sabaha e, yayınlanabildi ve aranızdan bazı kurnaz, yani hakikaten hiçbir şey kaçmıyor. Bir tanesi şey yazmış. Yani e, ne kurnazsın bu sabah videoyu koyunca yırttım bugün ne falan diye. Yani e, bu rotatif makinesi değil yani hani böyle mütemadiyen çek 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 e, sürekli video koy öyle bir şey yani. Hele ki benim gibi tembel, e, tembel demeyeyim aslında ben tembel bir adam değilim de ehli keyif bir adam. Evet, keyfine düşkün bir adam. Yani bu çok zor bir şey yani günde bir tane yeter abi arkadaşlar yani. Çok koyunca da bu sefer diyeceksiniz ki abi bıktık. Yani kabak tadı verecek. Ee, bir de memlekette o kadar çok farklı bir şey olmuyor. Değil bırakın memleketi, dünyada farklı bir şey olmuyor. Hepimiz tıkıldık kaldık evlerin içine. Kim yani bir de ne bitmez tükenmez bir bu iki üç haftadır. Yani her akşam elimden geldiğince açık oturumları, haber programlarını falan filan seyretmeye çalışıyorum. Benim ne olacak? Yani şu önümüzdeki iki üç hafta çok mühim, çok kritik. Abicim o bitiyor, ertesi gün biri başlıyor. Şu iki üç hafta çok kritik. Yani bunlar Lala Paşa eğler gibi herhalde bizi mi eğiliyorlar? Ne yapıyor? Bu iki üç hafta hiç mi bitmeyecek? Dinine yandı bu. Ne kadar sürecek yani? Ha, ka- kaç iki üç hafta? Dün birisi konuşmuş, Hong Kong'da bir bilim insanı. O da demiş ki Temmuz sonunu falan filan görürüz büyük ihtimal. Temmuz'un sonunu mu göreceğiz? E, Eylül'ü mü göreceğiz? Ebemizi mi göreceğiz? Yani büyük ihtimalle ebemizi göreceğiz. Yani öyle benziyor. Bill Gates konuşmuş, demiş ki o da e, iki bin yirmi birin sonbaharı gibi tam. Yani. Vay dinine yanayım, ne şanssızmışız, bu nasıl bir nesilmişiz, bizi görmediğimiz bir bok kalmadı. İki bir, ya geçenlerde bir yerde yine bir yanardağ patlamış. Bir o sen kaldın dedim ya. Patlamaya. Her bir bok bizi buluyor yani. Her gün bir, bir, bir felaket, her gün bir felaket. Ama hep söylüyoruz bunlar akşam yediğim hurmalar sabah götümü tırmalar. Bir tanesi demiş ki çok göt diyorsunuz, kıç değil. Herhalde latife yaptı. Yani götle kıç arasında biliyorsun çok bir fark yok. Göt, belki o seyirciye göt kelimesi daha kaba gelmiş olabilir. Can Yücel'in biliyorsunuz bir şiirinde e, bunu kullandığı için, daha doğrusu bir e, şiirinde mi yazısında mı ne e, laf olmuştu. Mahkemelik olmuştu yani niçin göt dediniz, e, yani bu tür kelimeleri kullanmayın diye. O da bizim bizde göte göt derler diye cevap vermişti. Adamcağız da haklı. Amerika Birleşik Devletleri Kaliforniya eyaletinde yirmi altı yaşında bir adam annesini tuvalet kağıtlarını saklıyor diye e, dövmüş, darp etmiş. E, kadın da evet tuvalet kağıtlarını sakladığını itiraf etmiş. Saklıyorum çünkü demiş, yani e, çok aşırı tüketiyor tuvalet kağıtlarını. Yani tabii bir insan bir tuvalet kağıdının hani aşırı tüketimi ne olabilir? Çünkü normal, hadi diyelim ki ishal oldu. Birkaç kere girdi çıktı ama bu adam mütemadiyen ishal değildir.
Yani ne kadar çok tüketebilir? Nihayetinde tuvalet kağıdını kıçını silmesi için kullanıyor. E, bu, bu kadar çok e, kullanınca belki de kadıncağız haklı. Hele ki karantina günlerinde, korona günlerinde, yani milletin birbirini özellikle Amerika gibi orta zekalı insanların yaşadığı ülkelerde, hatta ortanın da altındaki ülkelerde e, çok problem olabiliyor bu. Yani olabilir. Yani çünkü e, hepimiz evde bir şeyler biteceğiz ama mesela benim canım bir şey yapmak istiyor. E, hemen evde diyor ki ya biz bu unları sen ikide bir de canın sıkıldıkça kurabiye yap, kek yap diye almadık. Stokta dursun diye aldık. Bizde bile deniyor bu. Ya diyorum un bitmedi ki, yani markette un var. Yani gider alırız yani ne, ne olacak? Yok, onlar duracakmış bu unlar. Yani tuvalet kağıdı kavgası yaşamadık daha. Ee, ha bu tabii kıçımızı silmediğimiz anlamını çıkarmasın. Biz de sileriz ama hani böyle anormal bir tuvalet kağıdı tüketimimiz olmadığı için birbirimize girmedik tuvalet kağıtlarını çok bitiriyorsun e, diye. Ama bizde de dediğim gibi un kavgası oluyor mesela. Ee, evet, bir sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Özellikle büyük illerde ve Zonguldak'ta. E, tabii halkı e, bazıları eleştirdi, aşağıladı ki ben çok böyle hani hakikaten sinirli ve bokçu bir adam olmama rağmen hani ona buna sürekli ya ben o kadar kızmadım halka. E, çünkü e, iki saat kala bir sokağa çıkma yasağı ilan ederse ertesi gün insanın sütü yoktur, süt yoktur, sigara içenler, ben içmememe rağmen sigara sağlığa zararlı ama sigara içenler, onlar buna, yani insanlarda bir, bir panik hali her zaman olur. Hele ki sokağa çıkma yasağı bizdeki gibi ülkelerde hani lan bu iki saatlik oldu daha da uzun olur mu ister misin sen söylemiyorlardır falan böyle e, dedikodunun çok yaygın olduğu, sosyal medyada bilgilerin feci derecede e, çarpıtıldığı ortamlarda çok olabilir. Yani vatandaş belki bu iki saat değil de şey iki gün değil de çok daha uzun sürecekmiş gibi düşünmüş olabilir ama ona rağmen ne olursa olsun kuru yemişçiye giden, efendim kola alan, e kardeşim işte buna geri zekalı denebilir. E, diyebilirsin ki Muzo adamın da bağımlılığı sigara değildir de koladır. Yani evet işte bu, bunlar geri zekalılık gibi geliyor bazı insanlara. Bana gelmiyor. Bana çok normal. Herkesin bir bağımlılığı var hayatta. Kimi dediğim gibi sigaraya, kimisi kolaya, kimisi bilmem ne. Yani ben ikisini de tüketmediğim için. E, ama ona rağmen ben o insanları anlamaya çalışıyorum. Çünkü yumurta gelip göte dayanınca hemen sokağa çıkma yasağı olmuş. E, vatandaş panik olmuş olabilir. Koronavirüs şüphesi olan bir hastaya e, demişler ki e, maskelerinizi takmak zorundasınız. O da diyor ki e, hastalara ve bize zarar vermemeniz için maske takın. Hayır takmam diyor. Takmak zorundasınız. Hayır takmıyorum. Siz benden korkmayın. Bende bir şey yok. Ben sizden korkuyorum diyor hasta. İşte böylesine sokağa çıkana gerizekalı demeyeceksin ama böylesine geber diyebilmek sanki e, hakmış gibi. Yani ben doktor olsam kardeşim bunu takacaksın, takmıyorum. E geber o zaman. O zaman ben de seni muayene etmiyorum, tedavi de etmiyorum. Bu kadar. Hadi yürü git nereye gidersen git geber. Ama böyle diyemiyorsun çünkü başka insanlara bulaştırma ihtimali var. O yüzden hastane odasına tıkacaksın bunu. Takmazsan takma. Geber burada. Çürü yani.
Dinsizin hakkından imansız gelir. Bu günlerde çok aşırı sinirlilik hali e, başlamış. Çok normal. Hepimiz e, ağzımızdan aldığımız e, ya da burnumuzdan aldığımız nefesi göbek deliğimizden, götümüzden, her tarafımızdan bulduğumuz her delikten dışarı ver, veriyoruz. O kadar sinirli hale geldik. Normal. Çünkü bu yerlere kapandık. Yani güneş ışığı görmüyoruz. E, ve, ve bu sinirlilik halinin olması çok normal. E, ve bu günlerde bu sinirliliğin yanı sıra temel gıda ürünleri ve temizlik ürünlerine harcamalar artmış. Yani bir araştırma yapılmış bir son bir ay sonra yani koronavirüsün e, Türkiye'de ki e, dolaşımının başladığı zamandan itibaren e, temizlik ürünlerine çok harcama yapılmış. Normal, çünkü dediğimiz gibi hepimiz korkuyoruz. E, yani bir yere değer demez orada var mıdır ki, burada var mıdır ki, e, acaba benden önce biri gidip tıksırmış mıdır ki? Çünkü öyle öyle hayvan bozması insanlar yaşıyor ki adam bir hapşıyor, hop şu böyle çıkarıyor. Çıkarıyor, yapışıyor öyle, tükürüyor, mükürüyor, bilmem ne, hiç umurunda değil. Belediye otobüslerinde eskiden görürdüm mesela. Böyle yapıyor, kimse görmüyor zannediyor. Çıkarıyor onu, bakıyor etrafa, insanlar başka bir yere bakıyorsa koltuğa sürüyor. E, efendim demire sürüyor falan. Aslında onu oradan alacaksın kardeşim, bak bir de ben sana süreyim diye ona süreceksin. Ya küfür edeceğim de zor tutuyorum. Neyse. E, giyim, e, kuşam bu artmamış. Çünkü hepimiz evde oturduğumuz için tabii bir giyim harcaması yapmıyoruz. Kime alacaksın? Var hala öyle gerizekalılar. İnternetten sipariş veriyor. Bilmem ne tık tık tık. Aa, elbise ucuzmuş, oradan bana elbise gelsin. O şu gelsin, bu gelsin. Onu alan var. Bir iki tane aklı evvel vardır da yani o kadar çok değil. Çünkü paramız da hani e, çoğumuz da işsiz. Geçen gerçi iş e, şey işsizlik oranları açıklandı. Geçen senenin bu dönemine göre biz iyiymişiz. Gerileme olmuş. Allah Allah. Çıkarıp sallasan e, işsize çarpıyor. Nasıl bir gerileme oluyor ben anlamadım. Ama bu esas biz e, bu ayların işsizliğini bir üç ay sonraki e, şeyde göreceğiz. Yani o zaman ebemizi göreceğiz. Bu daha öncekiydi. Peki e, bir e, yastık sohbetlerini tam hatırlayacağınız bir e, haber aldım bugün. Yani haber aldım derken seçtim. Bayılacaksınız. Ama biraz uzun olduğu için belki de en son bu olabilir. Diyeceksiniz ki tamam Muzo. Yani yastık sohbetlerini radyoda dinlemeyenler de nasıl bir şey olduğunu anlayabilecekler. O zamanlarda programlarda hep mektuplar alırdım. Her gece bir ya da iki dinleyici mektup. Bana yazılmış mektup değil. Çünkü bana böyle mektup yazılmıyor. Haydar Dümen'e yazılan mektuplar gibi e, ya da işte Güzin abla, Allah rahmet eylesin, Güzin abla vardı. O öldü, yerine kızı geldi. Ne abla bilmiyorum ama bu kadını biliyorum. Bu da bir gazetede. Yani biliyorum derken bu haberle öğrendim. Bu da Tijen abla. E, Tijen isminde bir hanımefendi. Ona yazılıyor, Tijen ablaya. Şöyle yazmış mektup sahibi. Henüz on sekiz yaşındayım. Çalıştığım ofisin sahibi ise altmış yaşında evli ve tahmin edileceği üzere benden büyük çocukları olan biri. Ha, benden büyük çocukları olan. Oo tabii. altmış yaşında adamla. Ee, yani iş yerinde çalışıyor bir kız. altmış yaşında adam var patronum. Doğal olarak evli ve çocukları bile benden büyük diyor. Bu kişi Bana çok yakın ve çok iyi davrandı. Bana olan, bana derken kendimi gösteriyorum ama herif bana kitlemedi yani kızla. Bana olan ilgili tavrı, sunduğu maddi olanaklar aklımı çeldi. Ve yakınlaşmaya başladık. Tabii bu tür mektuplarda o yıllardan biliyorum. Eğer başlangıçta aklı çelinen bir kadın varsa ya da bir kız, daha sonra çelinen organı aklı olmuyor. Bunu kadınlar hala öğrenemedi. Hala salaklar var. Hala mesela ben Müge Anlı'nın programında görüyorum. Öyleydi, böyleydi, görmediydi, bilmediydim. Ya neyi bilmiyorsun? Beyinsiz, ben erkek halimle öğrendim. Sen kadın halinle insan düşmanını yaşadığı habitatta öğrenmez mi? Hayvanlar bile biliyor. Mesela uk, uk bir ses geliyor. Aa diyor, buradan bu tehlike gelecek bana. Gideyim e, saklanayım. Tarla sıçanları bir yerden bir şey hop, hemen giriyorlar toprağın altına. Atıyorum bilmem ne geliyor mesela. Baykuş uçuyor falan, onu hissedersin. Yani herkes tehlikenin ve tehlikenin e, ortamını nereden geldiğini anlayabiliyorken hayvanlar aleminde bile sen ne parasıyla aklımı çeldi. E belli. Esas senin amacı aklını çelmek değil. Çelmek istediği yeri başka. Bunu biz biliyoruz. Sen nasıl bilmiyorsun? Yakınlaşmaya başladık. Evet. Yaş farkı, evli oluşu tabii ki sorundu. Ama gelişmelere karşı koyamadım. Yani gelişmelere karşı koyamadım dediği, tövbe estağfurullah, sonra laf oluyor işte. Yani hakikaten annem, anne, anneannem gibi oldu. Zaten hep öyleydim de bunları okuyor okuyor ondan sonra orospu, Allah seni kahretsin orospu, dilimden düşmüyor. Düşmüyor ama bunları işte bunları okumazsam belki halbuki o kelimeyi o kadar çok kullanmam. Birkaç ay böyle geçti. Yani karşı koyamıyor adam, onu paraya boğuyor, gezdiriyor, yediriyor, içiyor. E, şimdi bunları aslında Nuri Alço'nun filmlerini izletmek lazım. Gençlik, evet, yani gençlik bunları görmüyor. Gençlik e, internet dizileri, Netflix dizileri izlediyor, izliyor. Ve doğal olarak o kadar içselleştiriyor ki Netflix'in her dizisinde homoseksüeller. Yani çok doğal tabii ki. Elbette ki homoseksüel olabilirsiniz. İnsanların cinsiyeti, bize ne, kim kimle yaşıyorsa bence de hiçbir sorun yok. Yaşayabilir. Ama her diziye olur olmaz bir yere pırtınak yırtık dondan çıkar gibi bir tane eşcinsel ilişki yerleştirmek o göze batıyor. Yani çünkü o bilinçli olarak yapıldığı ortalama zekanın üstünde bir seyirci tarafından anlaşılır. Oğlum der ya, yuh yani tuttum. Bu kadar mı olur yani? Her yerden mi çıkar? Her yerde mi şiddet olur? Her yerde mi seks olur? Yani mütemadiyen hiç seks sahnesinde olmadan bir dizi olamaz mı mesela? Bu benim muhafazakar olmamdan kaynaklanmıyor. Zaten muhafazakarlık bana kaldıysa yandı muhafazakarlar. Birkaç ay böyle geçiyor bu kızın ilişkisiyle. Bu arada zamanımı geçirmeyeyim. Ancak bir yol ayrımına geldiğimi... Ha pardon, esas kısmı okumamışım. Birkaç ay böyle geçti. Sonrasında hafta sonu beni götürdüğü yazlık evinde, adam zaten götürmeye götürüyor onu. Beraber olduk. Bekaretimi ona teslim ettim. Hiç iyi yapmadın. Hiç iyi yapmadın. Zannedersiniz ki arabayı valeye teslim etti. <laughs> <laughs> Tövbe estağfurullah. Ya Rabbim ya Resulallah. Yani seni yazlık eve götürüyor. Zaten onu nereye götürüyorsun beni diye sormadım mı? Yazlığa götürüyorum. E ben niye yazlığına götürüyorsun beni? Amacın ne diye herhalde sormadı artık. Beyinsiz değilse anlamıştır zaten. Bu beni götürüyor yazlık, herhalde oradan da götürür falan diye düşündü herhalde. Bir keresinde gidip diyor ki ne? Ancak artık bir yol ayrımına, ha bekaretini teslim etti, artık düşündü. Diyor ki ancak bir yol ayrımına geldiğimi düşünmeye başladım. Ancak bunu yalnız bekaretini teslim etmeden düşüneceksin. Yani bu beni yazlığa götürecek. Oradan da götürür. Ben de bekaretim yani. Yol ayrımı benim bildiğim bu böyle olur. Yani yazlığa götürüyor, gidiyorsun onunla, orada da götürüyor, orada da gidiyorsun. Artık yol ayrımına geldim. Ne? Senin yol ayrımın neydi? Yani yol ayrımına, yol ayrımına gelmeden önce amacım bekareti teslim etmek. Ben bekaretimi teslim edeceğim, yol ayrımına gelmem lazım. Bekaret teslim, yol ayrımına geldim, teslim ettim. Rahatladın yani şimdi. Oh ne güzel, düzgün, rahatsın. Bir keresinde gidip başka biriyle evlensen bile benimle görüşmeye devam edeceksin dedi. Oo, herife bak sen, kapaması yaptı kızı. Hatalı bir ilişki en başından beri. Biliyorum. Ha iyi bari. <laughs> Allah'tan salak değilim diyorsun ya. Ama bir yerde dönmesi lazım bu adam. Yani yedi, içti, paralarını aldı, oh gününü gün etti, bekareti de verdi üstüne. Bu da benim ee, şeyim, e, bahşişim. Tip baksa da parayı da bıraktım. E tamam artık yaşamam, ben gideyim. Ha bir de diyor ki artık gidip doğru düzgün ayarım, dengim biriyle, yaşıtım biriyle evlenmek istiyorum. Yani her boku yedim, rahatladım. Oh tamam öğrendim, deneyim sahibi, artık evleneyim bir tane. Aslında olmayacak bir şey değil. Bize birçok sanatçı denilen tırnak, ee, aslında gerçekten orospu diyemediğimiz e, kişilerin yaptığı şey yani böyle. Böyle yemedikleri bok kalmıyor. Ondan sonra gösterilerimde de söylerdim. Geçmişime sünger çekiyorum. Yani o kadar rahat o sünger çekiliyor. Ondan sonra evleniliyor. Ondan sonra evinin kadını. Yani yeni nesilde onu evinin kadını olarak biliyor. Aa ne düzgün kadın. Düzgün kadın ama kırmadığı fındık kalmadı kıçıyla. Şimdi o sana artık ahı gitmiş vahı kalmış düzgün hali geldi. Karantinada e, lezbiyen kadından şok ilişki te, e, itirafı gelmiş. Amerika Birleşik Devletleri Slate dergisi tarafından yapılmış koronavirüsü günlükleri serisinde e, bir kadın karantina altında e, olduğunu söylüyor. Yani karantinada hepimiz gibi lezbiyen bir e, kadınmış. İzolasyon süreci sırasında bir erkekle yaşadığı cinsel ilişki deneyimini yazmış. Eskiden böyle şeyler saklanırdı. Yani böyle bir şey yaşadıysa bile utanır, paylaşmaz insan. Yediği boku cümle aleme duyurmaz. Yani ben otur, sevgili Tijen abla bekaretimi ver, aferin sana. Yani, yani bunu yazmazdı. Yani çünkü hele ki şimdi hiç yazmaması gerekiyor. Paylaş, her, her yerde öğrenebilirsin. Tijen abla ne yapsın? Vermişsin bir kere bekaretini. Yani vermeden önce vereyim mi diye sorsan kadın belki aman kızım yapma, hayatın kararı falan filan. Sevdiğin erkeğe saklı diyecek. Ama yemediğin bok kalmıyor. Bekareti veriyor. Tijen abla ben artık evleneyim mi? E bayağı iş işten geçtikten sonra bunu bana niye soruyorsun?
Bu da öyle. İlk defa bir erkekle beraber oldum. Hayatta her zaman her şeyin olması mümkünmüş demek ki demiş. Yani kendimi lezbiyen olarak biliyordum ama naçar kalınca bulduğuma sarıldım diyor demek ki. E, mutluysanız o sarıldığınız artık devam edin sarılabildiğiniz kadar. Yani yoklukta her şey idare ediyor. Derlermiş ya Ruslar, çirkin kadın yoktur falan, bir, bir, bir şişe vodkaya bakardı. Onun gibi bir şey olmuş bu. Ve bu yeter. Bu kadar yeter. Hanımefendiler, beyefendiler, yarın haftanın ilk günü olacak ve bu video bir problem olmazsa pazar günü konacak ve pazar gecesinde belki siz rahat rahat seyredeceksiniz. Pazartesi günü de yeni videoda tekrar beraber olacağız büyük ihtimalle, tamam mı? Görüşmek üzere, hoşça kalın.